İnsanlar mutluluğun nerede olduğunu bilmiyor. Mutluluk vallahi billahi burada. Kabe'de, Mekke'de, Medine'de. Hele Medine yok Medine. Bak şimdi çıkıyoruz buradan. Mescid-i Haram. Oradan çıktık. Geldik böyle. İşte şurası Peygamber Efendimizin evi. Müşrikler Peygamber Efendimiz'i Mekke'den çıkartmadan önce Peygamber Efendimiz burada yaşıyordu. Şu arka oda, sağ taraf en baştaki kapısı sanki cam biraz açık olan Hazreti Fatma'nın doğduğu oda.
لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Bugün grupların geliş günü galiba ki bugün çok kalabalıktı. Öyle böyle değildi yani, çok kalabalıktı. İşte bu da Peygamber Efendimizin yaşadığı ev. Kabe ile arasında taş patlasa işte 300, 400, 500 metre fark var. Kabe'ye biraz uzak gibi Ebu Cehil'in evine göre. İşte burası da Ebu Cehil'in evi. Şu anda tuvalet olarak kullanılıyor. Yakın olmakla imanlı olmak çok farklı. İmanlı olursun, uzak olsan da çok güzel yerlere gelirsin. Yakın olursun, Allah Teala evini tuvalet yapar. Yani düşün işte, günde kaç milyon insan üzerinden geçiyor. Allah'ım düşünemiyorum ya. Tam burada Hatice annemizle birlikte yaşadığı 6 tane çocuğu oldu. Birisi de Medine'de oldu, 7. Şu dağlarda, şuralarda gezindi. Şu dağların tepesine kesin çıkmıştır. Çocukluğunda olsun, peygamberlik geldikten sonra olsun kesin çıkmış. Tebliğata zaten kesin çıktı da.